Elenen iki yarışmacımızın yerine iki yeni rakip gelecek bugün. Ahsen podyumda. Moda tasarım bölümünden mezunsun.
Evet, lisede okudum.
Aynı Spor yapmayı seviyorsun, fiziğini spora borçlusun.
Evet. Evet.
Aysel podyumda. Biz senden önce çantanı çok tanıyoruz zaten burada, değil mi arkadaşlar?
Öyle mi?
Sen düşmanlarını çok iyi tanıyamıyorsun. Diğer programlarda izledim seni.
Su fanın gelmiş. Ne kadar şanslısın.
Sen görürsün bundan sonra.
Bundan sonrası yaparsan sen oynuyorsun.
Görürsün.
Sen yap, ben daha yaparım ona göre.
Görürsün, Aynen.
Bir hafta önceki bildiğin olayı baktım puanlar yükselince ülkü patlatıyorsun. Bir kendine gel ya. Bu arada modacı da kendi arkadaşı. Nereden bilelim sana yardım etmediğini he?
Arkadaşın orada birinci oluyor. Sen orada mutlu olacağına diye ağlıyorsun. Hayırdır ya?
Peruk da sana çok yakıştı. Peruk. Çok yakıştı.
Peruk değil.
İnanamıyorum.
Ivana şoktada.
Ne o?
Sen bu koca saçı o peruğun içine nasıl sokuyorsun?
Ama oynuyor.
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın TV8'de.